Aleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bayağı iyiyim arkadaşlar. Bugün sizler Car Simulator iki oynayacağız ama çok kısa oynayacağız arkadaşlar. Çünkü gideceğiz, araba çalacağız abi. Nasıl biliyorsunuz? İki yerden bak. Biri ee, şey el koyma görevine gideceğiz. Bir de araba çal araba çalma görevine gideceğiz abi. Bu ikisini yapacağız. Hadi hemen başlayalım abi. Abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz bu keyifli video aklınıza geliyorsa veya hoşunuza gidiyorsa yani söyleyeyim ben, yeter ki çekeyim abi. Tamam. Söyleyeyim ben çekerim. Şöyle devam edelim. Niye bunun sesi çıksın? Allah. Dur. Bugün araba çalacağız ama arkadaşlar dur. Hatta ben farklı bir arabayla geleceğim. Bekleyin arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar okuldan bir arkadaşım benden Car Simulator ikide araba çalmamı söylemişti. İki tane çalacağım zaten. Biri Mercedes G-Class. Diğeri zaten rastgele gelecek. Hadi bam geçelim abi. Şöyle gidelim. Abla çık zaten. Bunun çakarları yok. Polis sonra bir yere çarptığım bir yakalıyor zaten. Şöyle sakin sakin gidelim abi. Sonradan başlayacağım. Ya Allah bismillah. İnşallah güzel bir araba gelir ya. Arkadaşım Ferrari çıksın istiyor da çıkmaz abi. Bu rastgele getiriyorlar çünkü. Bir de rastgele gelmese tamam ben kendim seçerdim. B M W G C M beş kullanmıştım. Oo, Tesla geldi. Tesla da güzel abi. Bu arabalar da güzel. İnşallah bak hiçbir şey olmaz oyunda. Çünkü her şey donuyor ya abi ondan. Sese bak şimdi. Sese bakın. Duyuyorsunuz mu abi siz? Çok komik. İçi de güzel. Tesla'yı da seviyorum da Tesla'yı çok seviyorum. Supra'yı geçebiliyor mu? Supra'yı geçemez çünkü benim Supra'm var. Ne? Supra'yı geçti. Abi Tesla iki yüz kırk yaptı ve Supra'yı geçti herhalde. Benimki iki yüz kırk da olabilir, olmayabilir de. Sese bak. Böyle vuuu yapıyor. Duyuyorsunuz mu abi? Ses çok komik. Allah. Dur. Çarpa çarpa gidiyoruz ya. Dur lan şurada da bir arabayı bakalım. Nasıl arabaymış. Şu sesi kısayım artık, duydunuz zaten. Duymuşsunuzdur. Duyamadıysanız da ben söyleyeyim. Vuuu yapıyor abi. Tesla da öyle bir şey yapıyor. Şuna tıkla. Ama çok inip kalkmayacağım. Abi bunun aküsü nerede acaba?
Aa, buradaymış. Ama bu elektriği şey yapıyor. Gönderiyor arabaya. Nerede bu yer? Hmm, bu akü, aküsü nerede acaba? Şuradaki deliklerde mi abi? O deliklerin bak içinde de olabilir. Neyse bin arabaya gidelim. Tamam. Kapat. Evet. İki tane araba çalacağız zaten arkadaşlar. Bu arkadaşım için okuldan. Videomu izlesin valla. Ve videolarım güzel değil mi arkadaşlar ya? Harbiden bugün belki arkadaşlar iki video atabilirim. Bugün yani bu videoyu atarım. Bugün iki tane video atmayı düşünüyorum abi. Evet, bu bitti. De polis yaklaşıyordur. Şöyle şöyle yanına doğru arkadaşlar yavaş yavaş gidelim. Tam arkamda da araba yok. Okey. Üf, bir de seninle uğraşacağız ya. Çık hadi kardeş, geç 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 geç. Geç hadi geç geç. Kimse çarpmadan gitmeye çalışıyorum, geç. Şöyle yanından vırt diye geç geçsem yakalayacak ama beni. Hiçbir şey olmasın. Allah'ım hiçbir şey olmasın. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abicim, kolay. Kolay gelsin. İçinde insan yok. Hı? Neyse. Şöyle yavaştan gaz yapalım, gidelim. Çarpmadan az daha çarpıyordum. Şöyle bas gidelim. Tamam, yavaştan kalkak abi. Dörde çıktık. Beşe altıya çıkalım yeter. Bas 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 bas. Kaç kaç. Kaç ula kaç kaç. Hadi be. Oha, biz bu arabayla kaçamayız ki. Bu araba çok şey yavaş. Çok ağır bir de. Şimdi arkadaşlar gece yolculuğunda araba şey yapacağız. Mercedes. Silahımızı çıkartacağız. Pom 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 yapacağız abi. Bakın orası da hemen orada zaten araba hırsızlığı. Görüyorsunuzdur belki.
Pardon, gene hasta oldum, haberiniz olsun. yirmi beş bin güzel. Abi siz görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Şu ışık seviyesini çoğaltalım dur. Tamam, şimdi görebiliyorsunuzdur umarım. Görüyorsanız sıkıntı ne? Ben babam da söylüyor bunu ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şöyle arabayı şöyle bırakalım abi. Gerçekmiş gibi. Dur. Böyle arkadaşlar gerçekçiymiş gibi bırakak. Hiçbir şey olmasın ne olur. Hiçbir şey olmasın. Şu silahı al. Arkadaşlar ben burada bu silahı nasıl aldım biliyor musunuz? Polisin oradaki poligona gidin, tamam mı? Poligonda arkadaşlar şey yapın, tüm şeyleri tıklayın engellere. Aa, arabam bozuldu. <gasps> Tamamdır, araba parçala diyor. Bakın abi ne güzel araba. Bunu otogaleriye götürecekmişiz. Aa, çok parlak. Yak şu ışıkları. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Böyle. Bu arabaya bakmayacağım ya abi. Bu arabanın aynısından bir tane alırız. Ya, tıpatıp aynısı değil de değişik bir model daha var. G-Class. Bu G-Water mı ne? Ya da G-Power olabilir ya da bu bizim arabaya bakak. Ben beyaz bir araç almıştım abi. Aynı buna benzer. Buna benzer. Oha, sekiz dakika mı ne? Arkadaşlar ben artık burada videoyu kapatayım çünkü baya baya zaman olmuş. Abone olup like atmayı unutmayın. Tamam mı? Abone ol, like at. Bu yapılışımızı unutmayın. Bakın bizim aldığımız, çaldığımız araba. Bakayım. Evet aynı. Arkadaşlar işte o serimizi unutmayın, tamam mı? Bu serileri. Aa bak G, G-Wagon buymuş. G-Wagon M de buymuş abi. Ya karıştırmışım abi. İkisi aynı baksanıza. Neyse. Görüşürüz. Abone ol, like at. Tamam mı? Bu eylemi unutma. Eylem. Ne güzelmiş lan bu da. Çok kötü. Neyse bay bay.